Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Fantom Coin'i inceleyeceğiz. Fantom Coin'in bir teknik analizine bakacağız. Sonradan CoinMarketCap'ten bir piyasalarına falan bakacağız. Arzına falan bakacağız. Toplam arzına falan. Ee, bu videoya geçmeden önce şunu demek istiyorum. Bu videodaki hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kar ve zararınızdan siz sorumlusunuz. Alım veya satım yapın demiyorum. Ee, bir de videoyu beğenirseniz mutlu olurum. Bu benim için önemli bir şey ve kanala abone olursun, o, a, e, abone olursanız mutlu oluruz. Hemen, e, hiç vakit kaybetmeden bir videomuza geçelim. İlk başta dört saatlik grafiğimizi açtık. İki tane göstergemiz burada açık. Bu göstergelerimiz R S I ve M A C D göstergemiz. Şuradan isimlerini göstereyim size. Belki siz de açıp bakarsınız. Şuradaki Moving Average Converse Divergence diye bir şey diyor bu. Bir de bu göreceli güç endeksi R S I. İki tane göstergemiz açık. Şuradan şeylerini de açayım ben size. Ee, heh. Uzunluğuna falan siz de buradan böyle ayarlayabilirsiniz. M A C D'yi de açayım. Bir dakika şunu kapatayım. M A C D de böyle. Neyse şimdi hemen bir videomuza geçelim. Burada bir düşüş trendimiz var gördüğünüz gibi. Buraya aşağı doğru düşmüş işte. Ee, sonra burada bir R S I'mize bakalım. R S I şu anlık dört saatlik grafikte incelemiyorduk pardon. Ben bunları, e, dört saatlik grafikte biraz geç geliyor. O yüzden günlükte iş, e, bakıyorum. Günlük grafikte göstergelere bakıyorum. Dediğim gibi geç gelmiş. Bu, e, bayağı erken gelmiş hatta R S I'da. R S I burada demiş ki bize bu düşecek. Ama burada da yükselecek demiş. E, biz bu yüzden iki tane, e, gösterge kullanıyoruz. Mesela burada R S I bize yükselecek demiş. Biz burada alsaydık buraya kadar yükselmiş sadece. Çok küçük bir yükseliş yaşamış. Sonra tekrardan büyük bir, daha büyük bir düşüş yaşamış. O yüzden iki tane göstergemizi bu yüzden kullanıyoruz. M A C D ve R S I'yi. dört saatliğe geçtik yanlışlıkla. Ee, şu anlık R S I bize burada demiş ki düşecek. Bunu nereden anlıyoruz? Gördüğünüz gibi burada bir sarı çizgi var. Ee, bu sarı çizgiyi mor çizgi aşağı doğru kestiği zaman bu yükselecek demiştir, demektir. Eğer ki burada gördüğünüz gibi yukarı doğru keserse de yükselecek demektir. Pardon, burada ben yükselecek demektir falan dedim herhalde. Yanlış dedim. Aşağı doğru keserse, e, düşüş yaşayacak di-, diyor burada. E, yukarı doğru, yukarı doğru keserse de yükseleceğini bize söylüyor. Mesela burada da aşağı doğru kesmiş ama küçük bir ivme kazanıp sonra tekrar yukarı doğru kesmiş. Böyle şeyler olabiliyor R S I'da. Burada da oluyor. Ama mesela burada yukarı doğru çıkmış R S I'nin ma-, mor çizgi. Sonradan bir anda bak burada kesmiş. Kestikten sonra buraya kadar bir düşüş yaşanmış. otuz altı seviyelerine kadar. Şurada kesmiş. elli seviyelerinde kesmiş.
Ee, öyle diyeyim size. Aa, orada bak, orası da burası işte. Buradan buraya kadar bir düşüş yaşanmış. Ee, şu anda da işte R S I'ya başka da diyeceğim bir şey yok. R S I zaten keseceğini bize önceden söylemiş. Biraz geç kaldık. Ee, ama M A C D aracımız hala daha keseceğini, ay, keseceğini diyorum. Düşüş yaşayacağını daha bize söylememiş. Ama büyük ihtimalle de söyleyecektir. Çünkü burada görüyorsunuz çok yakınlar yani birbirlerine. Her an M A C D bu mavi çizgi kırmızı çizgiyi aşağı doğru kesebilir. Her an. Bir anda keser yani. Belli olmaz. Hemen aşağı doğru çizebilir. O yüzden şu anlık ben hala düşüş yaşayacağını düşünüyorum. Bu benim şahsi fikrimdir. Size alım veya satım yapın demiyorum. Yani şu anlık R S I ve M A C D göstergemiz bunları diyor. R S I zaten baştan alın demiş. Ay alın diyor. Düşüş yaşayacağını söylemiş. M A C D, M A C D aracımız da biraz geç geldiği için o da şu anlık düşüş yaşayacağını bence söyleyecek diye düşünüyorum açıkçası. Yani Fantom'da birazcık daha düşüş yaşar gibi yüzde beş, yüzde o, yüzde beş değil de yüzde onluk bir düşüş yaşar gibime geliyor açıkçası. Yani mesela şurası kaç yüzde? Şuradan itibaren şuraya kadar yüzde kırk sekizlik bir yükseliş yaşamış en son. Şurası. Bunu dört saatliğe geçersek daha rahat bakarız. Ona öyle bakalım. Lan oğlum. Heh. En sonunki işte düşüş, e, mesela kaç ayın, biz ayın kaçındayız? O- on, on iki Haziran'dayız şu anda. E, altı Haziran'dan on iki Haziran'a kadar, yani altı gün içinde yüzde altmış ikilik bir düşüş yaşamış Fantom. Yani bir yüzde onluk kadar daha düşüş yaşayacağını düşünüyorum açıkçası. Sonrasında tekrar yükselir mi bilmiyorum. Bu göstergelerimiz ne derse onu yapacağız. Ona bakacağız. Yani başka da şu anlık Fantom hakkında bu, e, teknik analizde başka diyeceğim bir şey yok. E, buradan CoinMarketCap'ten bir de Fantom'a bakalım. Fantom. Heh. Şu anlık dört lira Fantom, bir dolar bile, bir dolar değil hatta, o kaç sent yapıyor? dört dolar, dört lira bayağı az sent yapıyor. <laughs> Hesaplayamam şimdi. yüzde yirmilik bir düşüş yaşamış en son. Ee, burada hacmi var. Son yirmi dört saatlik hacmi var. yüzde seksen üçlük bir yükselişi var hacminin. Çünkü bayağı bir düşüş yaşadığı için millet şu anda almaya geçmiş, alım yapmaya geçti. Ee, sonra buradaki toplam arz, max arzına falan da bakabilirsiniz. Burada doğrulanmış zaten. Ee, buradan hiç TradingView'i açmadan direkt CoinMarketCap'e girip buradan TradingView'i seçip buradan göstergeleri falan da açabilirsiniz. Çizebilirsiniz. Ee, size kalmış bir şey.
İsterseniz TradingView'e de girebilirsiniz. Burada Fantom hakkında fiyat canlı verileri falan var. Nedir? Fantom kurucusu bu, neden farklı falan filan bayağı bir e, bilgisi var Fantom hakkında burada. Sonra burada piyasaları var Fantom'un. Hangi mağazalarda listelendiği var. Binance'da, F T X, KuCoin, Gate nokta i o falan burada hepsine bakabilirsiniz. Kaç tane e, markette listelendiğine de bakabilirsiniz. Hemen şuradan bir bakalım. yüz altmış bir tane markette listeleniyor şu anda Fantom. Ee, şuradan fiyatlarına da bakabilirsin. Mesela Binance'da dört nokta sıfır altı. Ee, Bina, öbür bir, bir, e, aklım karıştı, dur bir dakika. Ee, Binance'da dört nokta sıfır altı. Sonra başka mesela KuCoin'de dört nokta sıfır yedi. Ee, daha değişik olanı var mı diye bakıyorum. dört nokta sıfır dört var mesela Kraken'da. Bak başka var mı diye böyle bakıyorum da göz ucuyla göremeyip kaçırdığım ne olabilir. Sonra burada dört otuz bir CoinDCX. Bu marketi hiç bilmiyorum, o yüzden bir şey diyemem. dört yirmi yedi var burada ZebPay diye. Yani buradan tüm fiyatlarına falan da bakabilirsiniz, hangi markette kaç para diye. CoinMarketCap o yüzden güzel bir yer. Bak buradan, e, şeylerine bakabilirsiniz. Şu anlık başka diyeceğim başka da bir şeyim yok. E, te-, ilk başta teknik analizi yaptık. Sonra bir CoinMarketCap'ten baktık. Şu anlık videomuz bitti. Video buraya kadardı. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.